Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Esmeralda oynayacağım. Orman amblemiyle beraber. Esmeralda'nın bazı piklere karşı açıkçası ormanda işlevli olduğunu düşünüyorum ki örneğinden biri Lancelot. Lancelot'a karşı biraz rahat oynarız diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Bir Ghost'un sıkıntı olabilir. Ghost'un hızlı eritiyor Esmeralda'yı ve diğer benzer tankları. Bu yüzden bir tık belki sıkıntı olabilir. Maç uzadıkça göreceğiz. Lancelot suikastçı amblem girdiği için ormanını basabiliriz. Yani ben şey girdim, orman amblem girdim. Ormanlarına çökebiliriz gidip. Red'ini basalım. Direkt gelin. Red tarafını basalım. Elinden almaya çalışalım. Ki orada zaten. Şu iki ormanı var ya, ben alsam 10 numara olur, tadından yenmez. Güzel. Birini aldık. Güzel, çarpı da attık. Çok güzel. Lancelot baya baya geriye düştü. İkili ormanını da alacağım. Böyle üst tarafı döneyim biraz. İlk item olarak kitap tercih edeceğim. Bekleme süresinde azalma veriyor. Verdiği şeyler gayet yeterli ve yerinde.
An enemy has been slain. Okay.
Az Ghost'unu dürtelim. Hem de araba minyonu alamasın. Şimdi kendi ormanımı döneyim. Ondan sonra bir turtle fight atalım. Sonrasında ise tekrardan yine Lancelot ormanlarını darlayabiliriz. Geldim Blues'una, orada olabilirler ama şey yaparız, çökeriz. Çok güzel, kill de bana kaldı, harika oldu. Çarp kullanmayacağım buna. Turtle'a kullanmak istiyorum. Güzel, çarpımı da kullanmadım. Gelin hemen bir turtle buff çakalım. Lane neyse aldık biz, çok vuruyoruz.
An ally has slain the turtle.
Güzel. Şu anlık seviyemiz aşırı iyi. Durum olarak da baya baya öndeyiz. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Fightlamaya devam edersek işimize gelir. Rakibi bayağı düşürürüz. Early game'deki fight'ta bayağı üstünüz çünkü.
An ally has been slain.
Geldim oraya doğru da. Akai vurdu. Akai'yi deneyeceğim. Güzel, Akai'nin ultisi yok. Beatrix'ten şu an damage bile yemiyorum. Öldü Akai. Harika. Bir tur çıkabiliriz artık ya. Fazla da abartmayalım. Hem Lancelot'un Blue'su da çıkıyor. Lancelot'un Blue'suna zorlayabiliriz hep birlikte. İkinci item Ayaz alıyorum. Rakipte çünkü Ghost'un verdiği can çalma değeri var. Daha sonrasında Ruby'nin can çalma değeri var. Beatrix'in var. Hem de saldırı hızı düşürür. Fena olmaz ya, gayet iyi olur diye düşünüyorum.
Ally has been
Gelin hemen bir turtle alalım. Bu arada görüşler yok. Fight çıkabilir. Güzel, çok temiz bir şekilde aldık. Devam edersek keseriz birilerini. Arkadan dolaşıp geleceğim. Güzel, Lancelot düştü. Akai de düştü. Oh, çok güzel. Beatrix de çekildi. Onu da keseriz. Onu da keseriz. Flash attı. Tamam, öldü. Minyonları alayım. Abi Ghost'un <laughs> gelmiş. Biraz bad luck oldu burası ya. Ghost'un geldiğini düşünmemiştim. Free kill verdik ona. Neyse, aşırı bir problem değil. Late game'de biraz sorun olacak verdiğim skill'ler. Ghost'un direkt eritebilir.
Güzel, geliyorum o tarafa doğru. Şuraları bir döneyim. Hatta gelmeyeceğim bile. Blue buff'ım da çıkacak. Blue buff'ı da alayım. Ondan sonra şey yaparız. Bizimkiler kazanıyor zaten fight. Baba kaçar Blue'ya. Akdeniz almış burada ha. Lancelot mu aldı? Ne ara aldıysa.
Your team destroyed a turret.
Esmeralda'nın bu kostüm güzelmiş ya. O kadar fena değilmiş. Bu Turtle'da da görüş yok. Yine bir fight çıkabilir de benden alamaz. Almasının imkanı bayağı zor.
Battle spell and an ally has slain the turtle. Enemy has been slain. Initiate retreat.
Oynarız buna. Oynarız. Kestik hatta bunu, gelin. Çok güzel. Esmeralda jungle iş yapıyor ya. Böyle böyle düşürüyoruz yemin ediyorum. Fena değil. İş yapıyoruz.
Enemy has been slain.
Blue'ya da çökelim. Lancelot var ya. Gram oynayamadı bu maç. Her şeyini aldık.
No mana. Retreat.
Çok güzel çekti ama ben oraya bayağı uzağım. Buff'ları tazeleyeceğim bir de ben. Bir lord yaparız. Birazdan çıkacak 50 saniye içerisinde. O lordla beraber bitiremeyiz diye düşünüyorum. Çünkü o kadar kolay bitecek gibi gözükmüyor maç.
Our turret is under attack.
Güzel, bizimki kesmiş.
An ally has been slain. Mega kill.
Oraya gelebilirim bu arada. Eğer sıkıntı olursa sizin için.
Double kill. Thank you.
Vallahi beğendim ya. İş yapıyor bayağı. Bayağı düşürdük yani Lancelot'u falan. Baksana oğlum adama 2 level 3 level fark attım orman level farkı. Ki büyücü kahramanla attım. Büyü hasarı vuruyor.
Your team destroyed a turret.
Bir tık arada kaldık ama Ghost'un atlamadı üzerime. Çok iyi sabitledim de kill çıkar mı bilmiyorum. Bir tur çıkalım isterseniz buradan. Güzel. Biraz daha AP hasarı build'i de yapılabilirdi buna. Böyle tek atma build'i. Ama öyle bir build'de çok fazla ayakta durma şansı olamaz. Yani çok fazla da iş yapamaz. O yüzden bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum bunun. Buna zorlayacaklar bu arada. Yo. Gelecek mi gelmeyecek mi anlamadım. Yok oldular. Güzel.
An ally has slain Lord.
Bizimki çaktı flash'ı.
Enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy rampage.
Ghost'un başlamış artık hasar vermeye. Lord öncesi bizimkiler öldü zaten. Burada pek bir şey yapamayız. En azından farm değerlerimizi yükseltebiliriz. Güzel. Slow'um bitti. Aralarında böyle dolaşa dolaşa slow'larım. Yansıma zırhını sadece Beatrix için alıyorum. Şey yapamasın.
Team destroyed a turret. Shut down.
Kesemesin bizi, kendine vursun bir de. Baksana Akai hareket edemiyor. Lancelot Blue alabildi mi bir tane harici maçta acaba? En fazla iki tane aldı galiba.
An enemy has been slain.
<laughs> Akai beni fokusluyor da ben damage yemiyorum ki.
İkisi de kaçtı ha. Bir tane flash attılar galiba da. Güzel güzel Rabi'yi kesti bizimki.
You destroyed a turret.
<laughs> Bayağı eğleniyorum açıkçası şu an.
Destroyed a turret. An ally has been
Geldim. Keser miyiz? Skill'i var mı? Çok güzel.
enemy. Ally has initiate
Ghost'una çarp. Oğlum Ghost'un kılıçlar bana çok vuruyor.
slain.
Öldüm bile. <laughs> Dediğim üzere biraz maç uzarsa Ghost'un hasarı çok fazla demiştim. Kahraman aşırı fazla vuruyor. Bilmiyorum. Her kahramana tek atabiliyor. Bir tık saçma bence. Bizim Barış motor olmuş bu maç.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Güzel, ikisini kestiler ama ikisi de öldü bizden. Ghost'un ölmesi bir tık iyi oldu. Üzerinde shutdown vardı. Gold'u iyi olmuştur bizimkine, problem değil o yüzden o kadar. Şimdi bu Lord'u yapmamız gerekiyor da bizim bu Lord'a verecek hasarımız pek yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Çok güzel. Oğlum kahraman çok iyi lan. Bir de aşırı slow veriyorum ya, hareket edemiyorlar. Ölür müyüm acaba? Öldüm galiba. Yo yo. Ah, kaç. Son can, son pikselden kaçtım. Burada mı acaba? Değilmiş. Canı bir fullemem lazım benim. Ondan sonra bir lord yaparız. Bayağı iyiydi bu arada. Kahraman jungle'da güzel. Ben onayı verdim. Baktım jungle'da ne oynayabilirim egzantrik dedim. Esmeralda'yı gördüm. Dedim bunu oynayacağım.
Ally has been slain.
Arkadaşlar bu arada videolarımı, içeriklerimi beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Güzel.
Orman girse çalmıştı. Orman girse Lord başlamayız ki.
Your team destroyed a turret.
Bizimkiler base'de cebelleşirken ben buff keyfisi yapıyorum ama kızmıyorlardır umarım. <laughs> Geldim. Base'in içinde fightlayamam ben o kadar bu arada. Şöyle deniyorum da biraz zor base'in içinde fightlamam.
Ally has been Your team destroyed
Ya bizim eleman tek yedi.
Retreat. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Çok güzel. Böyle aralarında dolanacağım. Ghost'undan tek yemem umarım. <laughs> Oğlum gereksiz fazla vuruyorsun. Nerf'i çakarlar yakında. Bu kahraman için 2 tane 3 tane büyü direnci mi almak zorundayım? Ne saçma iş.
An enemy has been slain.
Güzel, bizimkiler yapıyor bir şeyler. Bunu da kestiler. Maçı bitirebiliriz bu arada. En kötü Lord alırız. Lord'la beraber biter. Bayağı uzun bir maç oldu ya. Early game'i çok fazla domine ettik de. Defansa yatınca böyle uzuyor maçlar. Güzel, şimdiden bitecek galiba maç.
An enemy has been slain.
Şöyle zorlayayım. <laughs> Bana vurabilirler. Sıkıntı yok, bana vur. Oha, yine tek yiyecektim. Maç bitti bu arada. Arkadaşlar değişik bir jungle deneyimiydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim açıkçası hoşuma gitti. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.